Ben buraya kaymakamlığın davetiyle geldim. Mesleki eğitim kursları yapmak üzere. O zaman buralarda hiçbir şey yoktu. Bu ana caddeden inekler geçerdi. İnekten başka bir şey yoktu. Çok fazla göç veren bir yer burası. Erkeklerin hemen hepsi yurt dışında. Kadınların işi gücü yok. O zaman şöyle düşünülmüş. Bir kadını meslek sahibi yaparsak en azından bir aile ilçede tutarız, göçü engelleriz. Bu anlamda, bu bağlamda beni davet ettiler. 10 günlüğüne gezmeye geldim. Annem dedi ki, gidersen gelmezsin, eşyalarını götür. Geleceğim ana, geleceğim dedim ve işte 11 yıl oldu <laughs> geleli. Şimdi buraya üniversite kuruldu. O zaman üniversitemiz yoktu. 7 bölümü var şimdi. Doğal olarak aileler kendi işlerini yapmaya başladılar. Göç nispeten azaldı ve pansiyonlar açıldı. En azından burada kadınların gündelik işte hani pansiyonun temizliğinde, mutfağında vesairesinde çalışabilme durumları var. Dolayısıyla bu yıllarda göç biraz azaldı. Bir tek salkım üzümden 100 gram şıra elde ediyorsunuz. Ortalama salkımdan bahsediyorum ki bizim salkımlarımızın bazen kendisi 100 gram geliyor. Çünkü doğal yetiştiriyoruz. İlaç yok, gübre yok. Bir tek salkımın elde edilebilmesi için çiftçisi, bağcısı, işte o aileler, herkes tam yıl o üzüm omcasının gözüne bakıyor. Gözüne bakıyoruz diyoruz biz burada halk arasında. Onlardan çıkıyor, bize geliyor. Biz tam yıl, bir yıl daha şarap olsun diye bekliyoruz. Sadece oraya koyup da beklemiyoruz. Ama bütün emeğimizi içine verip bekliyoruz. Ondan sonra bazen isterse şarap olabiliyor, bazen isterse sirke olabiliyor. Mesela bazen küplerimizin asidi yükseliyor. Onları biz sirkeye çıkarmak zorunda kalıyoruz işletmemizden şarap olarak tüketilemez raporları tutup. Öyle. 2 tam yıl. Bir tek salkımın üzümü şaraba dönmesi 2 tam yıl. 2 tane kocaman ailenin emeği, bir sürü insanın emeği. Sıradan bir bardak şarap değil yani. Özellikle fermentasyon zamanında 20-25 gün yemek yemeye zamanınız olmuyor. İşte duş yapmaya zamanınız olmuyor. Mesela dışarıdaki küpün başında ben bu yıl 3 gece nöbet bekledim. Taşıyor çünkü onu karıştırmanız gerekiyor. Sürekli karıştırmanız gerekiyor. Fermentasyon zamanı çok heyecanlı geçiyor. Bir de emek veriyorsunuz yani ona. Başında bekliyorsunuz. Fermentasyon zamanında taşıyacak diye, kışın donacak diye, yazın işte tortu yukarıya çıkacak, ısınacak diye her mevsim bekliyorsunuz. İlginç, sıra dışı ve keyif verici bir duygu benim için. Biz her işimizi elle yapıyoruz. Doğal olarak şişeleri de tek tek elimizle doldurup, yani küçük bir aparatımız var, şişeyi dolduran pompa gibi. Onu da doldurup sonra etiketlerini elle, mantarını da elimizle takıyoruz. Sempozyumlarımızda şarap severleri davet ediyoruz. Meraklıları davet ediyoruz. İlle şarap sevmesi gerekmiyor.
Nedir yaptığınız iş diye merak edenleri de davet ediyoruz. Her yılın ilkbahar, Nisan ayının ilk haftasında yapmaya çalışıyoruz. Dionysos Sempozyumu, Antik Yunan'dan gelen bir kültür. Bir yıl önce yaptığımız şaraplarla o yıl yaptığımız şarapları karşılaştırıyoruz. Küp açma diyoruz biz ona. Normalde Dionysos sempozyumları 4 gün sürüyor ama biz sadece 5 saat yapıyoruz. Sempozyumun Dionysos'un temasını kullanıyoruz. Şarap açma, yeni yıla başlama. Yabancılar tabii geliyor. Bazen ulaşım çok zor. O yüzden çok yabancı gelemiyor ama ülkemizde bulunan büyükelçiler çok ilgi göstermeye başladılar. Bizi niye çağırmıyorsunuz diye sitem edip mailler gönderiyorlar bize şimdi bu yıllarda. Kanada'dan bir işte talibimiz var. O geldi ama buraya sempozyumda o geldi. Özellikle sempozyum zamanı bekledi, geldi. Geçen sempozyumda buradaydı. Şimdi ona göndereceğiz uçak kargoyla. 2 gün önce Amerika'ya gönderdik 600 şişe. Japonlar zaten şeyimiz oldu, hani kapı komşumuz <laughs> gibi bizim. Japonlar her yıl onlar alıyorlar. Onun haricinde aklıma geliveren şimdi ülkeler bunlar. Avustralya'ya göndereceğiz herhalde. O daha netleşmedi. Danimarka zaten Noma'dan ötürü fix. <laughs>